Başla. da da dostlarımın bir piç adam üstlerden üstünde butağını, ponağını kabuğu aso üstüne. Tüksün bezi, istekem besiyor. Beni çatır. İstekem besiyor tüksün bezi. Tüksün, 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 Şimdi bir tane diğeri dökelim. Bir tane onu mı? Onu ben dökelim. Bir biraz. Aynen. Karıştır. Aşağı otur. Aynen. Karıştır. Ağa,

para şey bir tutayım ya bakayım. Bir de bu da be yapalım. Onu hemen tötte. biraz. Ne tutayım. Yani sen de bunları Aha, Hıh, keşke Göster, göster. Aha, alınsın,

şeker 5 şeker. iki, tök. iki, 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 Biraz iki, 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 2. Bir iki, Başak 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 başka. E, Biz şey. de nasıl iyi. Aha. Bu iki. Şimdi üç geldi. Bir e, gel. eline böyle böyle de. Biz böyle böyle Aha. Kadar istersi. Ay sol. Üç. E, üç. Tabii. Be beş dört üç daha. Şimdi ne? Tam. მადე 4 4 ჰა 4 ძალზე ძლიერა ჰა 4 ნელა გეცა უნდა დაფარო ახლაც გეცემა ნეტა ხალხი თამანაცოა რა შავანკეთანჩინა? არა ეს მანუკომა არა და gözəl. Evet. Güzel de geçen. Beye. Mama diye sesi de be. Hı? Gel, kesmeye başla. nasıl Hı? Hı? bunu. Ben de bunu. Hı. Hmm. <laughs> ne bu? de. Ne bunu yiyeyim. Yani. Mama ben de bunu. Sıra bir yerde başlayalım. Ne beyaz göz değil de. Değil mi? Değil mi? Değil mi? biraz onu Bir de sabırlı. Bəs. Yes, yes, yes. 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 Hmm. koya. Evet. Ama evet, diye evet, da kes beyazı. Bak ya ya kim Ben, ben ya. mama kestim, bak. Hop işte. Gördün bir de gel, tamam. bu yüreğine kestim ama bu gülü kestim. Yes. Gözü. Ha ha. Nereye yok da mi diye? Oo. Oh, mama, mama bak. Ben bir de ben yapıyorum. Çok da bak, ben yapıyorum bir de. Kesinlikle. Mama bak. Esa bu. Mama. Hadi gidi ya tutu. Bu vardı. Sen de kül yapmasan, ay söyle. Her ben şey yapma. Kül yapmasan, üret yapmasan. Bu da belki. Aha, Maman, hı hı, seyirde. Kaçtı. Süper. Bu da. Bakın. Çaktı mı? Çıkadı mı? Sen çıka bilir misin? böyle. bak. ne diyorsun toplara? E, 3, 5, 8, 10, İndi sən nə deyəsən? Bunu kim bişirdi? Cavar. Yox. Bunu kim bişirdi? Mama. Mama. Mama bişirdi. Bəs siz mənə kömək elədinizmi? Mə? Hə. Qəşəng güdi. Hə, bir də yaparıq. Hə. Bəndiz? Hə. Tətdidir. Nuş eləyə. Bu biyəs yana. Tuş eləyə. Tuş da. Soysin söyə. Sağ ollasam? Sağ oləy dostlarımız. Dan bye. Bye bye. Sende bye bye Bye, bye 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 bye.